Dizel araçlarınızın ortalama 3 yıl sonra aküsü biter. Ve bir gün kontağa bastığınızda pıt diye çalışmayı verir. Eski usul çalıştırma özellikle otomatik vitesler için peki nasıl olmalı? Kontağa anahtarı yerleştirip çeviriyoruz. Çevirdiğimizde şu görüntümüz bu. Vitesimizi şeklinde normale, yani boşa alıyoruz. El frenimizi indiriyoruz. Benim gibi hafif yokuştaysanız ve şanslıysanız güzel. Değilse arkadaşlarınız tarafından arabanız itiliyor ve serbest bırakılıyor. Bakalım arabamız nereye doğru gidecek? Evet, arabamız hareket etmeye başladı. Şimdi evet, vitesi sadece oynatarak tekrar çalıştırmayı başardık.